Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Çok değerli, faziletli kardeşlerim, müzakereli ders nasıl olmalı diye soruyorsunuz. Müzakere zikir kökünden müfaale kalıbına intikal ettirilmiş olan bir kelimedir. Karşılıklı bir mesele üstünde durmak, herkesin o mevzuda kendi tecrübe, fikir ve bildiklerini ortaya koyarak, diğer insanların bilgileriyle de onları mezcederek daha mükemmeli yakalamak manasına gelir. Bu dini mevzulardaki müzakere olabileceği gibi, ilmi mevzularda, bilime dönük mevzularda, hatta şirketlerde, hayatın bütün kademelerinde bu müzakere kelimesi geçerlidir. İsterseniz buna müzakereli ders de diyebilirsiniz. Grup dersi de denebilir, mütalaa denebilir. Herkesin çalışarak geldiği ders müzakeresi de denebilir. Bizler 70'li yıllarda kamplarda kaldığımız zaman, Hoca Efendi'nin de olduğu kampta da kaldım. Böyle saat 10'dan 11'e kadar onarlı gruplar halinde herkes o dağlarda, bağlarda, ağaçların gölgeliklerinde oturur. 10 kişinin başında bir işte idareci gibi, söz kesen gibi sevki idare eden bir arkadaş da olurdu. Herkesin takip ettiği bir kitap vardı. Ve sırasıyla her gün orasını öyle mütalaa eder, müzakere eder giderlerdi. Herkes daha sonra şahsi kitap okurdu. Ertesi gün grup halinde, müzakere halinde okuyacakları yeri çalışırlardı. Kelimeleri çıkartırlardı. Onları o zaman böyle hemen kelimelerin manasına ulaşabilme imkanı da yoktu. Lügatlardan çıkartırlardı, ezberlerlerdi onları. Sonra terminolojik ise o onunla alakalı bir çalışma yaparlardı. Belki bir bilene sorar. Yani ertesi günkü o grup halinde müzakereli derse herkes hazırlık yapardı. Ve sonra birer paragraf belki herkes okur, anlayanlar da farklı anlayışlarını oraya döker. O havuz böylece fikir havuzu, ilim havuzu genişler ve herkes de ondan istifade ederdi. Gerçekten de bizler de böyle iple çekiyor gibi, susuz adamın iştahla su beklemesi gibi o müzakereli dersleri özler. Ah keşke o ders saati gelse de böyle kardeşlerimizle, arkadaşlarımızla bir müzakerede bulunsak derdik.
Sadece fikir alışverişinde bulunma, ilmi arttırma değil, bu aynı zamanda birbirimize ikramlarda bulunur. Öyle ölçülü bir şekilde iltifatlarda bulunur. Kendi aramızda bir samimi atmosfer meydana getirir. Çünkü bu samimiyetin bir bereketi, Allah'ın o samimiyete bir ilhamı, bir inayeti olacaktır. Ruhen de kalben de bütünleşmiş bir ruh haleti içerisinde o derslerden istifade etmeye, istifade etmekten öte aynı zamanda istifaze etmeye azami gayret sarf ederdik. Böyle arzulu, şevkli bir grubun en az 2 kişi olmalı. Bence en fazla da 10 kişi, hadi havari sayısınca 11 kişi olmalı. Daha fazla geniş olunca bazıları gelemiyor, bazıları işte iştahsız oluyor ve bu o cemaatin de iştahını, o şevkini bozabiliyor. Arzulu bir heyet, işte 11 kişi daha fazla olursa biraz dökülmeler oluyor. O da zamanla işi tavsatabiliyor. Az önce arz ettim. Az dahi olsa bu her gün olmalı veya haftanın belli günlerinde ama belli saatlerinde az dahi olsa devamlı olmalı. Bu şekilde uzun vadeli 6 ay, 1 sene, 2 sene neyse ila maşallah ömrünün sonuna kadar da olabilir. Çünkü eftalül ibadeti edvemuha ve in kalle hadis-i şerifine uygun olarak ibadetin en faziletlisi az dahi olsa devamlı olanıdır. İlmi müzakerenin de en faziletlisi az dahi olsa devamlı olanıdır. Bir araya geldiğimiz zaman o meseleyi anlama hedefi olmalı. Birbirimizi gösterme, ben daha çok biliyorum, meylüt tefavvuk diyor üstad buna. Şevki kıran unsurlardan bir tanesidir. Morali bozar bu. Meylüt tefavvuk da yoktur. Fena fil ihvan kavramı içerisinde ama daha çok bilen bir arkadaşımız, kardeşimiz, abimiz, hocamız varsa ondan da yine hakperestlik ölçüleri içerisinde istifade etmeliyiz. Sen daha çok biliyorsun, ben daha çok biliyorum havasına girmekten daha ziyade ben diğer insanlardan daha çok nasıl istifade edebilirim? İnsaf ölçüleri içerisinde davranarak bildiğin sana kalsın. Sen başka bilmediklerin varsa onları öğrenmeye çalış. Ve kat'i bil ki ayet ifadesiyle fefevka külli zî ilmin alim vardır.
Her ilim sahibinin üstünde bir başka ilim sahibi mutlaka vardır. Herkes benden daha iyi biliyordur havası içerisinde o müzakereli derslerde bulunmak lazımdır. Meselemiz hakkı öğrenmek, rıza ilahiyeye matuf olabilecek hususları öğrenmek ve onları yaşamak suretiyle Allah rızasını kazanmak, marziyat-ı ilahi bizim için ana hedef, ana maksat olmalıdır. Sahabe-i kiram da müzakere yapardı. Efendimiz Aleyhisselam mescitte bir şey anlatınca sonra odasına çekilirdi. İster cuma günü hutbede olsun, isterse sair zamanlarda tebliğ edilen ayet veya ilhama dayalı Efendimizin mübarek sözleri olsun. Efendimiz odasına çekilince sahabi mescitte böyle öbek öbek sofra gibi oturur, onar kişilik halka halinde Efendimizin az önce anlattığı şeyin müzakeresini yaparlardı. Onları anlar, ezberler, derinlemesine kavrar. Eğer yapılması, yaşanması lazım gelen bir şeyse o anda onları yaşar ve sonra gidip onları bir de başkalarına anlatır, ondan sonra evlerine giderlerdi. Bir eserde sahabinin geneli olarak mütalaa sonucu anlatılır ki, sahabe-i kiram diyor ki biz Efendimiz Aleyhisselam'dan bir şey duyduğumuz zaman bir, onu ezberlemeden, bellemeden, iki, gereğine göre amel etmeden, üç, bir de onu götürüp başkalarına anlatmadan yatmazdık ve buna müminlik derdik. Aksine diyor münafıklar nazarıyla bakardık. Onun için burada o ilimde bir de hedef olmalı. Yani öğreneceğiz de ne olacak? İmanımız artacak, marifetullahımız ziyadeleşecek. O şekilde bilgi dağarcıklarımız dolacak, onları yaşayacağız. Yaşamak suretiyle kemalata erecek ve elbette Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanacağız. Bu hedefler üzerinde müzakereler, mütalalar olmalıdır. İster bir kitap takibi, isterse bazı mevzuların müzakeresi, bunları daha önce müzakereye gelecek arkadaşlarımız tarafından bilinmeli. Onlar o mevzuda çalışmalı. Kaynak ikinci, üçüncü, dördüncü derecede sair kaynak kitaplara da bakabilirler. Eğer Risale ise, mesela Kalbin Zümrüt Tepeleri ise, o müellifi de tanımak, onun bakış açılarını da genel manada bilmek iyi olur. Ve anlattığı o mevzuda başka yerler varsa onları da bularak birbirleriyle tefsir, ayetin ayetle tefsiri gibi, ayetin hadislerle tefsiri gibi İşte bu şekilde bir anlama gayreti içerisinde o sair kaynakları da okuyarak, kısa kısa not tutarak hazırlıklı olarak derse gelinmelidir. Ders esnasında farklı bildiği şeyler anlatılmalı. Bilmedikleri varsa onlar öğrenilmeli, onlar da not alınmalı. Ve dersten ayrıldıktan sonra orası bir defa daha fertler tarafından tekrar edilmelidir. Eğer mesele sadece müzakere grubunda öğrendiği kadarıyla kalır, daha önce çalışarak gitmez, hazırlanarak gitmez, ayrıldıktan sonra da onları bir defa daha tekrar etmezse, herhalde o malumat onda uzun süreli kalamaz. Belki suyun üstüne yazı yazmak gibi de olabilir. Yani en az bir üçlü tekrar, üçlü müzakere olmalı. Bir, kendisi okuyarak gitmeli. İki, o müzakere halinde olan şeyleri kısa kısa not almalı. Üç, tekrar kendisi bir defa daha müzakere etmeli veya onları bir başka gruba anlatmak suretiyle kendisine iyice mal edebilir. Bu hususun da üstünde durmak istedim. Bu müzakere derslerine gelecek insanların hepsi çok yeni olursa onların seviyesinde, eski olursa eski, yani altyapıları var, malumatı sabıkaları varsa ona göre mevzular müzakere edilmeli. Ama bir kısmının ilmi çok fazla, bazıları da çok sıfırsa orada o dengeyi kurmak zor olabilir. Ona gayret sarf etmek lazım. İlk defa duyanlar, meseleyi ilk defa okuyanlar anlamakta zorlandıkları için zamanla ya ağır geldi bize deyip gevşeyebilirler. Onlar gevşeyince, gelmeyince gelen diğer arkadaşlarımızın da canları sıkılabilir, moralleri bozulabilir. Onun için bunlara dikkat etmek herhalde yerinde olacaktır. Elbette o müzakere grubunu sürükleyebilecek biraz daha bilgili arkadaşlarımızın da, tecrübesi olanların da orada bulunmasında, onların da anlatacaklarını değerlendirilmesinde elbette fayda vardır. Müzakere grubundan ayrılırken bütün arkadaşlarımız şevkli neşeli, oh be Allah razı olsun deyip ayrılıyorsa, ya ilmimize ilim ilave ettik diye ayrılıyorsa müzakere dersi verimli olmuş demektir. Ama ayrılırken bazıları ya bugün geldim de ne öğrendim, ne kazandım yani. Sadece de oturduk gıybet ettik hani diyorsa o ders verimli olmamış, maksadına uygun hareket edilememiş demektir. Evet, sohbete gelenler samimi olmalılar ve bir daha gelme aşkı şevkiyle oradan ayrılmalılar. Eğer niyetleri samimi ise öğrenmede Allah inayet eder. Bilmediklerini onlara ilham eder. Feyizlenir, böyle manevi gıdalarla dopdolu bir sohbet haline gelebilir.
İster müzakere isterse şahsi kitap okurken bu mevzuda ilim elde etme yollarına riayet etmek lazımdır. Kalem kullanmak gibi, soru sormak gibi ve biliyorsa bile daha iyi bilenin olacağını kabul etme gibi, anlatılanları iyi işitmek gibi, onun için çok renkli, çok gürültülü bir yer olmamalı. Müzakereye gelenler çok tok karnı, çok aç karnı olmamalı. Yani oradaki ortam böyle rengarenk keyfiyetiyle, cafcaflı ileride bir musiki var, gürültülü bir yer öyle olmamalı. Gayet sükunet içerisinde hazmedebileceği, meseleleri mahsedebileceği altyapı olabilecek bir oturum, bir yer olmaya da azami gayret sarf etmeleri gerekir diye düşünüyorum. Evet, ihlasla bir araya gelmeli. Bunu da ayrıca ilave etmeliyim. Ve ona da, o müzakereye de bir süre tanımalı. Mesela bir 45 dakikalık bir sürede bir müzakere olup arada çay molası, pasta olabilir neyse. Arada aynen okullardaki, mekteplerdeki ders saatleri gibi yani. 40 dakika, 45 dakika bir mola, tekrar 40 dakika, 45 dakika ikinci bir mola, ikinci bir müzakere dersi ve bu şekilde yapılabilirse herhalde iki derslik, hatta mevzunun durumuna, oradaki arkadaşlarımızın hazmedebilmesine göre 3 ayrı seansta da ders olabilir. Ve bu arada oraya gelenler birbirleriyle kaynaşması önemlidir. Mütevazi olmaları çok daha önemlidir. Birbirlerine ikramı, izzetleri çok önemlidir. Ve aynı zamanda tekrar edeyim, birbirimize yaşamada da o mevzuda bir örnek olmada da gayret sarf etmeliyiz. Özellikle Risale-i Nur gibi, Kalbin Zümrüt Tepeleri gibi mevzuları da müzakere yaparken oradaki terminolojiye iyi vakıf olmak lazım. O terminoloji üstünde durmak lazım. O Risale'nin özellikle orada geçen mevzunun başka yerlerde izahları varsa artık şimdi böyle Risale-i Nur Külliyatı'nın Google aramasından bir kelimeye girdiğiniz zaman rahatlıkla diğer mevzuları da bulabiliyorsunuz. Hangi dönemde yazılmış, o mevzuda bir hatıra varsa, bilen arkadaşlarımız varsa olabilir. Yani müzakere üstünde çok durmak lazım. Tekrar edeyim, uzun süreye yaymak lazım bunları. Yani 6 ay gibi, bir sene gibi, 2 sene gibi fasıla vermeden yani az dahi olsa devamlı olmak yerinde ve isabetli olacaktır. Evet, müzakere çok önemli. Zaten Risale-i Nur'ların da bir insanın tek başına anlayamaz şekilde telif edilmesi. Bu kasten yapılmamış.
Başkalarıyla da beraber otursunlar, başkalarıyla beraber de müzakere etsinler esprisine dayalıdır Risale-i Nur Külliyatı'nın anlattığı mevzuları kavrama sistemi. Bu bir hikmete matuftur herhalde, işte cemaat oluşsun, bir araya gelsinler, müzakere etsinler. O hikmete binaendir. Mesela diğer tefsirlerde, diğer kitaplarda öyle. Beraber bir araya gelip de oturup mütalaa edelim. Öyle etrafında bir cemaat oluşmamış. Ama Risale-i Nur'larda olmuş. Kalbin Zümrüt Tepelerinde de olmalıdır. Çünkü bir insanın orasını tek başına anlayabilme şansı oldukça zordur. Muhakkak ki hissesiz kalmayacaktır. Ama onu bilen diğer insanlarla müzakere ederse, erbabıyla müzakere ederse daha yerinde ve daha isabetli olacaktır. Tekrar edeyim, ilmin hedefini hiçbir zaman unutmamak lazım. İlmin hedefi rüşte ermektir, gittikçe kamilleşmektir. Marifetullah'ta terakki edip marziyat-ı ilahiye ufkuna yükselmektir. Acaba ben ne yapsam, ne etsem de böyle Allah rızasını kazansam ufkuna ulaşabilmektir. Yoksa öğreneyim de ben onları sonra başkalarına da anlatırım. Yani bilgi bilmiş olurum işte. Öyle bir niyetle kitap okunmaz. O mevzuda Kur'an-ı Kerim meseleyi çok ağır bir dille anlattığını herhalde sizler bilirsiniz. Şimdi artık teknoloji ilerledi. Müzakere esnasında bazı mevzuları oradaki heyet kavramakta zorlanırsa, daha çok fazla bir bilene ihtiyaç duyarlarsa telefonla, şimdi Zoom üzerinden canlı yayınlarda, sohbetlerde olabiliyor. Veya bu mevzuyu daha önce anlatan arkadaşlarımız varsa YouTube'da vesairede anlatılan mevzular varsa onlar da dinlenebilir. Yani mesela orada kapalı bir nokta kalmasın ve hepsini bütünüyle anlayalım gayreti olacaktır. Kısaca müzakere üstünde durmuş oldum. Cenab-ı Hak'tan böyle aşkınızın, ilim aşkınızın, şevkinizin artmasını diler. Ve bu manevi güç inşallah Allah size ihsan eder. Bunun için de dua etmek lazım. Ruhi gücümüzü inkişaf ve imbisat ettirmek lazım. Bütün bu anlatılanları anlamak bizim takatımızın dahilindedir. Teklifi mala yutak yoktur. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'i bize göndermiş. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha demiş diğer tarafta. Demek ki biz Kur'an'ı anlayabiliriz. Keza sünneti anlayabiliriz. İlla onu belli insanları anlayacak. Yok benim anlama şansım olmaz. Böyle bir şey düşünmemeliyiz. Keza risalelerde, sair ilmi kitaplarda, kalbin zümrüt tepeleri de öyle.
Yok bunları ben anlayamam dememek lazım. Bunlar bizim anlamamızın, takatımızın dahilindedir. Gayret bizden, tevfik Allah'tandır. Anlamak sadece akli bir meseledir. Halbuki insanın ruhu, kalbi, duyguları da vardır. Onlar da gıda ister. Onlara da feyiz deniyor, manevi bereket deniyor. Anlama gayretiyle beraber işin usulüne, adab-ı muaşeretine niyetle beraber riayet edersek inşallah o feyizler de gerçekleşecek ve az öğrendiğimiz şeylerin bize çok ama çok faydası olacaktır. Tekrar sorunuza teşekkür eder. Allah'a emanet ederim.